Yat şöyle anne.
Hadi güzel anacığım. Güzelce yat dinlen, tamam mı?
Ay insanın evi gibi yok. Allah'ıma bin şükür. Vallahi çocuklar, o hastanede gözüme şu kadar uyku girmedi.
Annem. Bak şimdi ben bunu şöyle çekeyim. Sen iyice dinlen. Tamam?
Oh.
Refikam.
Ah Fazıl Bey gel.
Refika, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Babaanneciğim nasılsın?
Ah canım bir tanem. İyiyim yavrum. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Oh be anne ya. Yüzüne renk gelmiş ya. Yemin ederim ödümüz koptu sana bir şey olacak diye.
Refika annem, bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok kızım. Evimdeyim, daha ne isterim?
Vallahi Refika Hanım'a hastanede çok iyi baktılar. Doktorlar, hemşireler pervane oldu. Ben de yanından bir dakika ayrılmadım.
Allah senden razı olsun Elmas ya.
Sağ olun. O kadar hukukumuz var. Yapacağız tabii.
Kızım, bu son mu? Başka serum takacak mısınız?
Akşam bir tane daha var. Sonra da bitiyor.
İyi. O zaman rahatlayabiliriz yani. İyi değil mi annem?
Kan değerleri gayet güzel çıktı. Son serum vitamin takviyesi zaten. Şimdi de bir tansiyonuna bakacağım.
Bak bakalım kızım.
Refika Hanım ben sana dediydim ya. Bak çok iyi olacaksın, iyileşeceksin, aslanlar gibi eve döneceğiz diye. Bak işte.
Dedin vallahi Elmas. Vallahi dedin.
Tansiyonunuz normal.
Allah maşallah. Genç kız gibisin kız anne.
<laughs> Deli mi ne bu oğlan ayol?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ayol benim genç kızlığımın hali mi kaldı artık? Şu halime bak kart kadın.
Refika annem, ışıl ışıl parlıyorsun vallahi ya. Yoksa hastaneye gitmişken bir de botoks mu yaptırdın?
Ne diyorsun kızım sen? Ne botoksu Allah aşkına? Ben canımla uğraşıyorum. Tövbe yarabbim.
Annenizin öyle şeylere ihtiyacı yok. Bu gözler onda oldukça hep güzeldir benim karım.
Oh.
Ya.
Vay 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 vay.
Aa, ay ev sahibi arıyor. Tadilat bitti herhalde. Ben hemen bir konuşayım da taşımayacağım sanmasın.
Tamam kızım.
Annem.
Ha canım.
Ben çıkıyorum. Bir şey diyor musun?
Yok be çocuğum. Sağlıkla gidin, sağlıkla gelin.
Ben evdeyim zaten oğlum. Bırakmam Refika'mı. Merak etme.
İyi madem, hadi gel beraber çıkalım.
O zaman sen beni çarşıya bırak abi.
Ayıp ediyorum. Anacığım görüşürüz.
Hadi annem görüşürüz.
Hadi güle güle yavrum. Ay.